Herkese selam. Bundan sonra haftanın iki üç günü sabahtan gündemin yoğunluğuna göre biraz sohbet etmek istiyorum. Çünkü çok birikiyor. Bazı özel haberlerle bunda olacağı gibi iki tane özel haber var içinde. Ee, bazen de sadece gündemi yorumlayacağım. Evet, bu videoda bir acayip transfer hikayesi var. Lamine Diack, Fenerbahçe köprü transferin arkasından mı dolaştı? Bir başka mesele, Adil Rami'nin e, Türk teknik direktörler hakkındaki iddiası. Ahlaksız Türk menajer. Bir başka konu, Rogon menajerlik firmasıyla Ali Koç'un ilişkisi. Bir başka konu, Seferovic. Evet, başlıyoruz. Kanalıma abone olun, beğeni ve eleştirinizi yollamayı unutmayın. Dün e, tatilimin son gününde çok sevdiğim bir dostum aradı. Ey Hakan Can dedi, Kazımcan transferinde köprü transferi hop diye yapıştırdın ama Fenerbahçe'nin Lamine Diack transferini görmezden geldin. Ne diyorsun dedim ya. Ya gerçekten haberim yoktu. Meğer Fenerbahçe Tuzlaspor'dan Lamine Diack isminde bir futbolcuyu almış ve alır almaz Ankaragücü'ne <laughs> satmış. Aynı paraya. Gerçi rakam da açıklamıyorlar ama Fenerbahçe'nin öyle vay son dakika Lamine Diack Fenerbahçe'de falan haberlerini de pek okumadım. Yani gözden kaçırdığım Fenerbahçe muhabirlerinden de özür dilerim. Bir iki tanesi Yağız yazmış. yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında Senegalli şahane bir orta saha oyuncusu. Şimdi Kazımcan Karataş neden köprü transferdi? Bir kulüp kendini alıyormuş gibi yapıp başka bir kulübe paslıyor. Federasyon aradım, dedim ki ya Lamine Diack köprü transferin tilla. Çünkü talimata göre diyor ki talimatta e, köprü transfer yasaktır. Köprü transfer nedir? Aynı futbolcunun iki ardışık transferinin, yani bugün Lamine Diack Fenerbahçe'ye geldi. on hafta altı haftalık bir süre içinde gerçekleşmesi durumunda ardışık iki transfer, yani Fenerbahçe'den Ankaragücü'ne gitmesi, yer alan tarafların bir köprü transfer işleminde yer almış olduğu kabul edilir ve ilgilileri hakkında futbol disiplin talimatı hükümleri uygulanır. Bu da nedir? Transfer yasağına kadar giden uygulamalar silsilesidir. Federasyon dedim ki Lamine Diack bu kardeşim işte köprü transfer. Yok dedi Hakan abi, öyle değil o iş.
Bir alt ligde olan, birinci ligde olan, Altay'da olan Kazımcan yine aynı ligde olan Eyüp'e gidip Eyüp'ten Galatasaray üç artı bir giderse mağdur olan bir taraf var. Kim? Altay. Neden? Çünkü birinci ligden transfer eden kulübün yetiştirme tazminatı olarak ödediği parayla Süper Lig kulübünün ödediği tazminat arasında fark var. Ya kardeşim burada e, on altı hafta diyor. on altı hafta diyor ama bu üç kulüpten birinin mağdur olması gerekiyor. Burada bir mağduriyet yok. Buradan bir ceza çıkmaz dedi. Şimdi FIFA bu kuralları yazıyor. Onlar Türklerle tanışmamış. Kuralların arkasından dolaşma cenneti burası. Faruk Koca imza töreninde diyor ki biz üç artı bir yıllığını aldık. Satış opsiyonu yok Fenerbahçe'nin. Satın alma opsiyonu. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe bu adamı niye aldı? Hoca da gelmişti. Hocaya sormadan alma ihtimalleri var mı? Yok. Var. Başkan kulübü. E aldı. Niye sattı? Hoca beğenmedi, istemedi. Bu çok net bir şekilde satma görüntülü kiralama duygusu yarattı bende. Ankaragücü Başkanı'nın yalan söyleyecek hali yok ya. Fenerbahçe'nin bir satın alma opsiyonu yok. Ben şimdi çok güçlü Fenerbahçe orta sahasından iki tane oyuncu gittikten sonra hele Lamine Diack da iyi oynarsa Fenerbahçe'nin ilk alternatiflerinden biri olacağını düşünüyorum. Ve burada da hiçbir hülle olmamış olacak. Ey FIFA! Senin koyun otlattığın yerde biz çobanlarla <laughs> arkadaşlık ediyorduk. Her kuralın arkasından dolaşırız. Ben bir ya da iki sene içinde çok da iyi oynayacağını tahmin ediyorum. Nedense Fenerbahçe'nin futbolcusu olacağını tahmin ediyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım. Niye aldınız, niye sattınız? Ankaragücü Kulübü öyle büyük bir kulüp ki aslanın midesinden söküp alıyor futbolcuyu. Yani Tuzla'dan almıyor, Fenerbahçe'den alıyor. Fenerbahçe eğer bir yarış varsa Fenerbahçe yarışı kazanıyor. Ha işte ben Fenerbahçe'yim kardeşim, benim büyüklüğünü gördün mü Ankaragücü diyor. Ankaragücü diyor, gördük kardeş. O zaman bize versen onu. Tamam alın, sizin için lafım olur. Acayip acayip işler. Gelelim Ersun Yanal Rami meselesine. Ee, Nafi e, Alpay kardeşimiz Adil Rami'nin, Fransa milli takımının eski futbolcusu, Fenerbahçe'nin eski futbolcusu, bir tane lig maçında, altı tane Ziraat Türkiye Kupası maçında forma giyen büyük futbolcunun ama büyük karaktersizin röportajını deşifre etmiş. Ersun Yanal delirmiş. Büyük karaktersiz diyorum çünkü açıkça söylemese de Ersun Yanal'a para verseydim ben oynardım Türkiye'de demeye getiriyor. Çünkü bir ahlaksız Türk menajer demiş ki ona, ya birader sen oynamıyorsun çünkü senin bacın menajerin, senin Türk menajerin olsa var ya, senin bonusların varsa bonusun bir kısmını hocaya vereceksin, o zaman seni oynatmak zorunda kalacak demiş. Rami bir üzülmüş, neredeyse futbolu bırakmayı düşünmüş. O yüzden Fenerbahçe'den Soçi'ye gitti, hiç maç oynamadı. Soçi Başkanı'nın açıklamalarını Google'dan bulabilirsiniz. Adil Rami. Adil Rami demiş ki bir Türk menajer bana dedi ki, ey yavrum ey, Türk teknik direktörlere primlerinden pay verirsen oynarsın, yoksa oynamazsın. Şimdi ben bu ahlaksız Türk menajerin var olup olmadığını bilmediğim ama muhtemelen olduğuna inandığım, çünkü ahlaksız olabilirsiniz de bu yalanları uydurmak zor. Adil Rami bu ismi açıklasın kardeşim. Bu Türk teknik, yani bu Türk menajer hangi teknik direktörlerin hangi futbolculardan ne karşılığında hangi futbolcuları oynattığını bize bir anlatsın ya. Bu Türk menajer çok şey biliyor. Ersun Yanal çok iyi bir iletişim stratejisi takip ediyor artık. Dün çok sert açıklamalar yaptı. Bir kısmına katılmıyorum. Açıklamayı zamanında doğru ve doğru şiddette yapmak lazım. Buradan Adil Rami'nin menajerlik şirketi Rogon üzerinde de bir şey söyleyeceğim. Adil Bilader, o konudan da bahset. Bu arada e, Nafi Alpay arkadaşımızın bahsettiği bir şeyin üstünde hiç kimse durmadı. Nafi Alpay e, tweet dizisinin sonunda diyor ki Adil Rami, Luis Gustavo ve çevresinden nefret ettiğini. Adil Rami Fenerbahçeli eski futbolcu, Fenerbahçeli, aynı şirketten geldiği Luis Gustavo ve çevresinden nefret ediyormuş. Kendisinin Fenerbahçe'ye transferi ile Gustavo'nun Fenerbahçe'ye transferi arasında bir bağ olabileceği konusunda da şüpheleri olduğunu açıkladı. Hmm, şüpheleniyormuş. Halbuki ben sosyal medyadaki insanlardan çok okudum. Rogon demiş ki siz Adil Rami'yi alın bizden, biz de Gustavo'yu size getirelim. Kazan kazan, oradan kazan, buradan kazan, altı milyon euro bonservis, üç buçuk milyon euro maaş, giderken bir yedi yüz elli daha. Oh ne güzel. Bir de iki milyon euro vereceğiniz ya bizim şu topçuya, biz de işte yüzde ondan iki yüz bin euromuzu alırız, aramızda lafı mı olur?
Medya bunun üstünde durmadı. Medya sanki Adil Rami'nin Türk bir menajeri olsa, o da gitse Ersun Yanal dese ki hoca al, ateşliyoruz sana bak merak etme ben de falan, Ersun Yanal oynatacakmış. Şimdi Ersun Yanal haklı olarak delirdi bu imaya. Aralarında yani Adil Rami'ye kimse böyle bir şey teklifle gitmiş mi? Gitmemiş. Böyle bir olay hiç olmamış ama menajerin tahmini oymuş. Menajer öyle tahmin ediyormuş. Yani ahlaksız. Menajere söylüyorum. Çok şey biliyorsun, çık anlat. Adil Rami'ye bu ismi herhalde Yusuf Kenan Çalık başta olmak üzere Fransızcası ana dili gibi olan birçok kardeşim ulaşarak sormaya gayret edecektir. Ahmet Çakar'ın deyimiyle Adil Rami de adamsa bunu açıklar. Şimdi Ersun Hoca'nın iletişim stratejisi çok iyi. Çünkü kriz anında doğru iletişimi yapmak zorundasınız. Ama hoca niye medyaya dalıyorsun ki? Bir Türk teknik direktöre para ödemediğim için oynatılmadığım iddiası var derse bir adam dünyanın her yerinde haberdir. Haberin doğruluğunu çekin. Hocam var mı böyle bir şey? Yok. E siz zaten bir saat içinde bütün kamuoyunu bilgilendirdiniz. Haberi okutmak için kullanılan dilin iğrenç olduğunu kabul etmekle ama şok iddia, acayip iddia falan e, bu haber verilir. Gazeteci olsaydınız siz de verirdiniz. Ancak söylediğiniz e, çok doğru bir şey var. Adil Rami'nin e, görüşmesini tanık olmuş gibi anlatması, yani menajerin söylediklerinin doğru olduğunu kabul etmesi ve bazı medya kuruluşlarının bunu gerçek kabul ederek kullanması ne yazık ki Türk futbolu ve spor gazeteciliğine geldiğimiz noktanın özetidir diyor. Az sonra diyor ki, umarım bizi temsil eden kurumlar da kabuğundan çıkarak seslerini çıkarır ve yanımızda yer alır. Türk antrenörlerin geldiği nokta. Geçen sene diploması sekiz kişi çalışırken sizin sesiniz çıktı mı? Derneğinizin sesi çıktı mı? Onlar yok ki. Onlar kursağından Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı. Çok iyi düşündünüz efendim. Kurs paraları bize gelsin efendim. Ekstra kurs açalım efendim. Cemiyeti değil mi?
Abdullah Avcı tazminatını alınıyor diye linç edilirken dernek üç ay sonra açıklama yaptı mı? Ne derneğiymiş? Körler Sağırlar Birbirini Ağırlar Derneği o derneğin adı. Adı var kendi yok derneği. Komisyonu öde, dernek üyesi ol, iş bulma şansın var derneği. Ne derneği? Meslek bilinci, etik ilkeleri, vizyon belirleme, hak koruma ve hak kavgasına girme var mı? Diyorsun ki inşallah kabuklarından çıkarlar. O kabuk güzel kabuk, konforlu kabuk, paralı kabuk, zengin kabuk. Hesap soran yok, rakip yok, dert yok, tasa yok. Aynı Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği gibi. Ersun Hoca Türk Teknik Direktörler adına dava açacakmış. Hocam, Türk Teknik Direktörler adına dava açma. Kendi adına aç. Türk Teknik Direktörler adına davayı açacak olan kurum Faal Futbol Antrenörleri Derneği ya da Futbol Antrenörleri Derneği, ne haltsa adı var kendi yok derneği. Bu iddiaların bu kadar çok tutmasının sebebi de, bu kadar çok konuşulmasının sebebi de Adil Rami'ye bu bilgiyi veren o menajer. Lisansı var mı yok mu? O kim o? Onda çok bilgi var. Ya büyük iftiracı. Ersun Yanal için söylemiyorum. Başka teknik direktörleri de, Türk teknik direktörü. Oy oy. Verdin mi birader kimseye para oyuncundan? Oyuncunun sözleşmesinden para vererek transfer yaptın mı birader Türk menajer? Bu arada da Rogon'a gelelim. Rogon. Adil Rami. Ali Koç çok seviyor bu Rogon firmasını. Çok güveniyor. Çok kaliteli oyuncular vermiş. Ee, Dimitrios Pelkas. Gitti gidiyor. Attila Szalai on numara. Luis Gustavo geldiğinde on numaraydı ama bonusuyla geldi Adil Rami ile. Kendisi sakatlığından dolayı uzun süre oynayamadı. altı milyon euro bonservis, üç buçuk milyon euro maaş. Giderken bir yedi yüz elli. Kemal Ademi var, santrafor. Vay vay vay. Yani ne kadar oynadı bilmiyorum. Simon Falette. Tolga Ciğerci. İyi oyuncu. Mehmet Ekici. Eyvah eyvah. Ne kadar mal oldu. Mergim Berisha geldi gidiyor. E, Max Meyer. Onun da bonusu var.
Ali Bey, ne faydasını gördünüz de bu kurumun, bu kurumun peşinde koşup duruyorsunuz, gerçekten merak ediyorum. Şimdi Ali Koç'un finans anlamında suistimal yapmayacak Türkiye'deki başkanların başında gelir. Cebinden verdiğini de biliyoruz. Hatta o resmi olarak verdiğinin dışında gayri resmi de çok verdiğini tahmin ediyorum da kanıtlayamayız işte. E, çalışmayın bu adamlarla. Ne faydasını görüyorsunuz? Yani şunun toplam maliyetini çıkarsak vallahi eyvah eyvah. Ersun Hoca, aç o davayı, burnundan fitil fitil getir. Bodrum'daki yazlığında e, dolaylı olarak ismini vermeden seni e, ateşin ortasına atan, iftiralarla boğuşmana sebebiyet veren e, Adil Rami'den hak etmeden kazandığı paraların bir kısmını ülkemize getir. Afiyet şeker olsun. Bir de Seferovic ver, iki cümleyle değinelim. Ben Seferovic gelirken Mustafa Muhammed'in gönderilmesini eleştirdim. Seferovic'in sakatlıktan çıkmasının da bir soru işareti olduğunu, çok iyi bir santrafor olması halinde Jorge Jesus'un onu alacağını düşündüğümü, e, süreye ihtiyaç olduğunu duydum. Rüya gibi bir başlangıç yaptı. Ama mesela Drogba bir resmi maçta sorun çözerek başlamıştı. bir birde Akhisar maçında çıkıp oyuna girer girmez kafa şutuyla galibiyete getirmişti. O çok, çok güzeldi. Seferovic için de sakatlıktan çıkmış, Ocak'tan sonra sadece yüz dakika oynamış, parça parça bir oyuncu için de iyi başlamak çok önemliydi. Taraftar onu çok sevdi gelmeden, çok sevindi ve e, maça girdi, ilk buluşmasında golünü yaptı. Aman yarabbim, bir övgü, bir övgü, bir övgü. Yalnız biraz abartmayalım arkadaşlar. iki milyon euronun üstüne maaş verilen, çok güzel bir kontrat verilen üç senelik bir oyuncunun kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonunda topu iyi kontrol edip iyi plase yapması üzerine bu kadar destan yazılmaz. Sevinilir. İyi başlaması moral verir, oyuncuya güven verir de bu kadar mı hasret kaldınız? <laughs> Karşı karşıya pozisyonda gol yapacak santraforu. Ee, buradan yine Fatih Hoca'ya döneceğiz. Gol kralını altı milyon euroya dört sene evvel gönderen Fatih Hoca'ya. Kimler geldi, ondan sonra kimler geçti ve Seferovic dört sene sonra, beş sene sonra tekrar Gomis etkisi yapabilecek bir futbolcu olarak görülüyor. Ben el kol işaretlerinden rahatsız olan birkaç kişiyi gördüm. Ama basın toplantısındaki dili, tercüman arkadaşımıza dokunarak teşekkür etmesi, kapıyı açan insanın sırtına dokunarak teşekkür etmesi falan. Zarif, mutlu, doğru ve iyi iletişim kurabilen bir futbolcu izlenimi bıraktı bende. Dilerim çok başarılı olur. Görüşmek üzere.